Merhabalar. Son zamanların tartışmalarından bir tanesi de biliyorsunuz anayasa. Anayasadaki diğer anayasa ile diğer yargı erkleri arasındaki savaş. Halbuki bizde açıkça tanımlanmıştır. Anayasa adından da anlaşılacağı gibi yasaların anasıdır ve sadece meclisin üstünde değildir. Meclisin de yaptığı yasalar da ayrıyeten anayasaya aykırı olamaz. Ama son zamanlarda bilmem hangi Yargıtay'ın hangi dairesi ise dairesi ile yerel mahkemelerin bilmem hangi dairesi arasında anayasaya karşı muhalefet var ve aralarında şiddetli bir çelişki var, çatışma var. Hükümet de anayasadan daha mevki ve mertebe olarak düşük olan vergi güçlerinin, vergi erklerinin tarafında. Niye? O taraf işine geliyor. Anayasayı değiştirelim diyorlar. Peki anayasayı değiştirelim. Ancak anayasa ya da baba yasa ya da dede yasa ne olursa olsun ona uyacak ve uygulayacak güç lazım. Peki siz bu yasalara uymadığınıza göre, sizin üstünüzde de güç olmadığına göre ne gerek var değiştirmeye ya da anayasayla, baba yasayla, dede yasayla, ebe yasayla oynamaya? Yani biz burada anayasacılık oynamak için daha önce dediler ki anayasa reise uymuyor. O halde anayasayı reise uygun <laughs> şekilde getirelim. Eyvallah, geldi. Şimdi yok bilmem kim şöyle düşünüyor. Dolayısıyla reis bu konuda farklı düşünüyor. O zaman gene anayasayı reisin düşüncesine uyduralım. Peki kardeşim, bu memleketin oturmuş yasaları vardır. Reis Allah uzun ömür versin ama bugün var yarın yok. Hiçbirimiz bu dünyaya kazık çakmak için gelmedik. Reis gittikten sonra o değiştirdiğimiz anayasa maddelerini tekrar eski şekline mi getireceğiz? Geçmişte biliyorsunuz anayasalar ya da yasalar olarak Adem ile Havva yasalarından başlayarak bir sürü binlerce hem evrensel anlamda hem yerel anlamda yasalar düzenlenmiş, yasalar gelmiş geçmiş. İşte Adem ile Havva yasaları, Hammurabi yasaları var bildiğiniz gibi. Sümer yasaları var. Göktürk yasaları var benim bildiğim kadarıyla. Arapların hiç yasası olmamış. Hazreti Muhammed'le onlar kendilerine bir takım şeriat yasaları getirdik demişlerse de o da evrensel olmamış. Ne garip değil mi? Tüh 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 tüh, keşke onu da evrensel kılabilselerdi ama maalesef evrensel dilde konuşamıyor çünkü. Şimdi bazıları bu laftan alınacaklar. Evrensel değil. Evet. Daha sonra bizde Bilge Kağan yasalarını söylemiştim zaten, Göktürk yasaları diye. Fatih Sultan Mehmet'in atam dedem yasaları var. Onları da değiştirelim. Değişti mi onlar? Yok. 1924 Anayasasına geldik hızlıca. Onun zaten değişmeyen bir tarafı yok, kalmadı. 2-3 defa lağvedildi üstelik hepsi. 61 Anayasası 73'te değiştirildi. 73 Anayasası 80'de değiştirildi. Bu ihtilal yasası dediğimizin de değiştire değiştire kemikleri kaldı sadece. Yani tüm lime lime doğradık, bitirdik. Şimdi diyorlar ki kalan kemiklerini de tuzlayıp suyunu mu içsek yoksa kaynatıp mı suyunu içsek? Ya en iyisi kaynatalım da kemik suyu <laughs> bari olarak putlu içeriz suyunu. Ya anayasa mı var ortada değişecek de? Anayasayı değiştirelim. Neyini? E laf ola torba dola. İlk 3 maddeyi değiştirin siz en iyisi. Vallahi kurtulun. Siz de kurtulun, biz de kurtulalım. Hiç değilse zaten bütün problemler ilk 3 maddede çıkıyor. Sorun ortaklarınıza falan. Onlar da sıkıntılı bu 3 ilk maddeden. Anayasa manayasa hikaye. Anayasa, baba yasa, dedem yasası, yok ebem yasası, yok Hammurabi yasaları falan. Önemli olan onu uygulayacak ve o yasalara uyacak kafa ve o kalitede insan lazım. Bizde de yok maalesef. Yani lafım kimseye gitmesin, alınmasın. Bugün anayasaya, kanunlara, nizamlara uyacak az gelişmiş ülkelerde, bizde de dahil adam yok. O tür adamlar Avrupa'da var. Sokaktan geçerken adam yaya kaldırımında duruyor. Aracın geçmesini, kendini kırmızı yanıyorsa aracın geçmesini bekliyor. Kendine yeşil yanıyorsa da araba duruyor, yayanın geçmesini bekliyor. Ayrıca çok önemli bir şey daha söyleyeyim. Işık mışık yok ortada. İki tane yaya, bir tane yaya gitsin yaya kaldırımının, yaya yolunun yanında dursun. Öbür taraftan kaç tane araç geliyorsa gelsin, duruyorlar ve o adamın yaya kaldırımından geçmesini sağlıyorlar. Bizde ışık yok. Hey, önüne baksana. Nereye gidiyorsun? Ya da kaldırırız değneği gelen trafiğe doğru. Dur, ne var? Ben geçiyorum yoldan. Bizim anayasamız bu işte. Maalesef biz aklımızla hareket etmiyoruz. Aklıyla hareket etmeyen adama anayasa, baba yasa, ebe yasa, dede yasa, bilmem ne yasa hak getire. Biz duygularımızla hareket ediyoruz. Ve o gün duygularımız nasıl gerekiyorsa, hava yağmurluysa yağmurlu, bulutluysa bulutlu, şimşek çakıyorsa şimşek çakıyor, ılımansa ılıman. Bize komut eden duygularımız maalesef. Allah muhafaza, bulunduğumuz ortamı falan şaşırırsa aklımızla <laughs> değil de bu duygularımızla da yön buluyoruz. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.